Daha başlamadık değil mi?
Yok, başlamadık. Şimdi başlıyoruz. Bugünkü masalımız Altın Elma. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, altın kuleli bir sarayda hüküm süren ama yüreği hep buruk bir kralla kraliçe varmış. Saraylarının duvarları mücevherlerle süslü, bahçeleri nadide çiçeklerle doluyken bile taht odasında yankılanan tek ses sessizliğin hüznüymüş. Yıllar boyu çocuk hasretiyle yanıp tutuşan bu çift bir bahar günü tebdili kıyafet halkın arasına karışmaya karar vermişler. İncecik yaşmaklara bürünüp şehrin daracık sokaklarında dolaşırken sıradan bir evin penceresinden yükselen kahkahalara kulak kesilmişler. İçeriden koşuşmalar, neşeli şarkılar, türlü eğlenceli sesler gelirmiş. Kral, kraliçenin kolunu tutup derin bir iç çekmiş. Bu evin içinde altın yok demiş. Ama ondan daha değerli, parlak, pırıl pırıl bir mutluluk var. Bizim sarayımızdaysa hazinelerimiz bile bu neşenin yanında sönük kalır demiş. Kraliçenin gözleri buğulanmış. Belki de demiş, sırrını öğrenirsek bizim de yüreğimiz ferahlar. Tutmuşlar, kapıyı çalmışlar. Kapıyı açan kadına sormuşlar. Bu mutluluğun sırrı nedir? Kadın cevap vermiş. Bizim demiş bir altın elmamız var. Kocamla onu birbirimize atıp tutarken böyle yüreğimiz şenlenir, içimiz açılır.
Kral saraya döner dönmez en ünlü kuyumcuları yanına çağırmış ve demiş ki bana altından bir elma yapın. Üstüne de bir güzel inciler kakın. Kuyumcular gece gündüz uğraşmışlar ve sonunda bir altın elma yapmışlar. Kral bu elmayı alır almaz neşeyle kraliçeye doğru fırlatmış. Ama kraliçe altından elmayı tutarken parmaklarım diye bağırmış. Tam kral tekrar elmayı tutacakken bu sefer altından elma onun bileğine çarpıp elini morartmış. Yok demiş, bu işin başka bir sırrı var. Bizim asıl onu öğrenmemiz lazım. Gene o evin yolunu tutmuşlar, kapıyı çalmışlar. Evin kadını kapıyı açmış. Kral ve kraliçe olduğunu bilmediği misafirleri çıkışmışlar. Sen demişler, bize altın bir elmamız var, mutluluğumuzun sebebi budur dedin. Aha bizim de altın elmamız var ama bu elma bize hiç mutluluk vermedi. Aksine daha çok sorun çıkardı demişler. Siz nasıl oynarsınız bu elmayla diye de sormuşlar. Kadın meraklı misafirlerini eve davet etmiş. Evin yumurcağı gelen misafirlere aldırmadan hop annesinin kucağına atlamış. Kadın da çocuğu kucakladığı gibi havaya atmış, babası da onu tutmuş ve birlikte gülmüşler, eğlenmişler. O sırada kadın yürekten gelen bir sesle demiş ki, sizin altın elmanız soğuk ve ölü. Ya bizim altın elmamız canlı, sıcak, nefes alan bir yürek. Çocuğumuzu altın elma diye severek büyüttük. Onu havaya atıp tutarken yüreğimiz kanatlanır. Çünkü sevgi altından daha ağırdır demiş. Kral o an anlamış. Sarayın ihtişamı çocuk sesleriyle dolmadıkça bir hiçmiş. Ertesi gün ülkenin dört bir yanına haber salmış. Kimsesiz çocuklar saraya gelsin. Burası artık onların yuvasıdır demiş. Öksüzler, yetimler, sokaklarda oynayan minikler toplanmış. Sarayın bahçesi çocuk kahkahalarıyla çınlamış. Kral ve kraliçe her sabah altın elmalarını havaya atıp tutarken gerçek mutluluğun ne olduğunu öğrenmişler. Ve o gün bugündür sarayın hazineleri unutulmuş ama duvarları hep sevgiyle yankılanmış.